Pazar araştırma şirketi Comscore tarafından halkın internet tüketimindeki eğilimlerini belirlemek amacıyla yapılan araştırmada Facebook genel toplamdaki %16,2'lik payıyla ilk sırada çıktı. Gmail, YouTube ve Google gibi servisleri sağlayan Google Plus ise %12,3 ile ikinci sırada yer aldı. Bing, MSN ve Hotmail hizmetlerini sunan Microsoft %5'lik payıyla üçüncü sırada yer aldı. Aynı araştırmada sanal açık artırma platformu eBay ise %2,4'lük payla dördüncü olurken Web.de ve GMX gibi servisleri bulunan United Internet %2,1 ile 5. ve T-Online'ı işleten Deutsche Telekom da %1,4 ile 6. oldu. Federal Bilgi Teknolojileri İletişim ve Yeni İletişim Araçları Federasyonu tarafından yaptırılan araştırmada en çok dikkat çeken husus halkın internette sörf yaparken sadece bir siteye yoğunlaşmaması oldu. Buna göre en büyük 20 servis sağlayıcının aldığı tıklamaların oranı %51,3 çıktı.